Süleyman Şah Türbesi'nin işgal edildiğini, bu mesele Türkiye Cumhuriyeti meselesidir, sadece bir iktidar sorunu değildir. Gelin burada ne yapılması gerekiyorsa bir el birliğiyle, güç birliğiyle bunun karşısında duralım dedik. Buna da yalan dediler. Sonra dün maalesef üzülerek ifade etmek istiyorum. Bugün gazetelere, televizyona baktığımda Şah operasyonu, Şah operasyonu değil, mat operasyonu olmuştur. Şah Türbesi operasyonu tam Türkiye için bir kabul edilebilecek bir durum değildir. İlk kez 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde kendi topraklarımızı, savaşmadan topraklarımızı kaybediyoruz. Şimdi onu allamaya, pullamaya çalışıyorlar. Eski başbakan, PKK nasıl terör örgütüyse PYD de terör örgütüydü. Dün sizin terör örgütü dediğiniz PYD'nin kontrolünde bu operasyonu yaptınız. Böyle bir Türkiye olabilir mi? Onu söylemeyeceksiniz ya da bunu yapmayacaksınız. Ne yazık ki gerçekten gelmiş olduğumuz durum çok vahim, kabul edilecek bir durum değildir. 20-25 gündür bütün uyarılarımıza rağmen Süleyman Şah Türbesi'nde nöbet değişimi, asker değişimi olmuyor. Hatta asker değişimin ötesinde hiçbir lojistik destek olmuyor. Oradaki çocuklarımızın akıbetini bile bilmiyoruz dediğimizde kesinlikle böyle bir şey yoktur diyen iktidarın bugün Türkiye'yi getirdiği durum çok vahim bir durum olduğunu sizlerle paylaşmak istedim.